Küçükken yalnız bir çocuk olduğunu, yüzünde çıkan kırmızı benekler yüzünden kimselerle konuşmak istemediğini söylemiş. Bu yüzden de herkese kötü davranıyormuş. Günün birinde yüzündeki beneklerin sebebinin odasındaki gül çiçeklerinden olduğu anlaşılmış.
Hiçbir şifacı bu beneklere çare bulamadı. Ben de güllere yaklaşamadığım için bütün ülkedeki gül bahçelerini yasaklattım.
Ama bir gün halktan biri prense ormanın derinliklerinde bir cadının yaşadığı haberini vermiş. Cadı Rosa aslında çok çirkinmiş, burnu neredeyse ağzını kapatıyormuş ve yüzünde kocaman benler varmış. O güllerin yapraklarını ezip yüzüne sürer, büyülü cümlelerini söyler ve bu sayede güzelleşirmiş.